Galatasaray UEFA Avrupa Ligi son 16 turu ilk maçında 10 Mart Perşembe günü deplasmanda İspanya'nın Barcelona takımıyla karşı karşıya gelecek. Galatasaray'la Barcelona bugüne kadar Avrupa kupalarında 8 kez rakip oldu. Bu sezon Spor Toto Süper Lig'de iyi bir performans sergileyemeyen ve şampiyonluk yarışının çok uzağında kalan sarı kırmızılı takım, Avrupa'da ise farklı bir görüntü çiziyor. Avrupa serüvenine UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turundan başlayan Galatasaray, Hollanda'nın PSV takımını geçemedi ve yoluna Kupa 2'de devam etti. E grubundan namağlup lider çıkan Cimbom doğrudan son 16 turuna yükseldi. Galatasaray'da sakatlı olan Kaptan Arda Turan dışında eksik oyuncu bulunmuyor. UEFA Avrupa Ligi'nde 10 ve 17 Mart'ta Barcelona ile karşı karşıya gelecek olan Sarı Kırmızılılar, Süper Lig'de ise arka arkaya Beşiktaş, Gaziantep Futbol Kulübü, VavaCars Fatih Karagümrük ve Fenerbahçe maçlarına çıkacak.